Hayatında mutlu değilsen, isteklerini gerçekleştiremiyorsan, kendini sıkışmış hissediyorsan seni bilinçaltındaki engelleri sorgulamaya davet ediyorum. Yaşamda maalesef biz kendimizi eleştirmeye programlıyız. En çok kendimize yükleniyoruz. En çok kendimize kızıyoruz. En çok kendimize inanmıyoruz. En çok kendimize o hakkı vermiyoruz. En çok kendimize hayır diyoruz. En çok kendimizi duymuyoruz. Çünkü bilinçaltı programlarımız kendini gerçekleştirmekten sorumlu. Onun da oluş amacı o. Fark edilmeyi bekliyor. Geçmişten referans alan kalıplar bugünümüzü ve geleceğimizi belirliyorlar. Senin onları fark etmeni ve dönüştürmeni bekliyorlar. Sen alanı boş bırakma ve hayatının dümenine geç istiyor dünya artık. Yaşamda ilerle istiyor. Ben kendimi görmeye hazırım. Kendimle barış ilan etmeye hazırım. Kendim olmaya izin veriyorum diyorsan hadi geçitlerden birlikte geçelim. Çözelim negatif kalıpların şifrelerini ve seni istediğin hayata ulaştıracak olanlarını birlikte yazalım.